Yedinci konuşmayı Cumhuriyet Halk Partisi adına Gonca Aytaş yapacak.
Cumhuriyet Halk Partisi adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yaşanacak bir Türkiye hayal ediyorum. altı milyon iki yüz bin işsiz için, on yedi milyon yoksul için, maaşı bin liranın altında olan sekiz milyon yoksul emekli için, prim borcu olduğu için sağlık hizmetlerinden mahrum kalan esnaf için, sosyal güvenlikten yoksun yüz binlerce işçi için, açlık sınırına dayanmış bir milyondan fazla insan için, kızgın, kırgın ve öfkeli gençler için, kölelikten hallice kalıplara sokulmak istenen kadınlar için, korkmuş ve sinmiş iş insanları için, baskıdan muzdarip hukukçular için, borç batağında çaresizlikten çırpınan milyonlar için, en kutsal değerlerimizi sömürenlerden muzdarip insanlarımız için, mazlum ve öfkeli insanlar için yaşanacak bir Türkiye hayal ediyoruz. Yaşanacak bir Türkiye'de huzur ve barış içinde onurlu bir yaşam sürmek istiyoruz. Yaşanacak bir Türkiye'nin ilk durağı katılımcı demokrasi, hukukun üstünlüğü, devletin saydamlığı ve hesap verebilirliğini tesis eden politikalardır. Özgürlüğü ve insan haklarını güvence altına alan hukuk devleti olmadan aş ve işin olmayacağını pekala biliyoruz. Ekonomik kalkınma insani gelişmişlikle perçinlenmeden Türkiye'nin orta gelir tuzağından kurtulmasının mümkün olmadığını biliyoruz. Birinci sınıf demokrasi olmadan gelişmiş, kalkınmış bir ülke olunamayacağından pekala eminiz. Bu nedenle öncelikle siyasi ahlak yasası ile siyaseti bir zenginleşme aracı olmaktan çıkarıyoruz. on iki Eylül askeri darbesinin mirası olan darbe yasalarının tümünü değiştiriyoruz. yüzde on seçim barajı gibi millet iradesine sekte vuran uygulamaları kaldırıyoruz. Milletin vekillerini liderler değil, milletin kendisi seçiyor. Yurt dışı seçim çevresi getirerek yurt dışındaki vatandaşlarımızın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsiline imkan sağlıyoruz. Adli kolluk kuvvetini kuruyor ve gizli tanık uygulamasını kaldırıyoruz. Adaleti siyasetin tahakkümünden kurtarıyoruz. iki yüz yıllık parlamenter sistem tecrübemize dayanarak kuvvetler ayrılığı ilkesiyle Türkiye'de işler bir demokratik hukuk devleti tesis ediyoruz. Toplumsal barışı ve adaleti kurmadan toplumun huzurunu tehdit eden sorunların çözülemeyeceğini biliyoruz. Yaşanacak bir Türkiye'de devlet ön yargıyla, kinle, intikamla değil, akıl ve sağduyuyla yönetiliyor. Ben Erzurum'dan aday genç bir avukatım. Memleketin istiklal ve istikbal mücadelesinde akıl ve cesaretten kaynak alan Nene Hatunlar, Kara Fatmalar gibi bu ülkenin kararlı gençleri olarak sağlıklı bir hukuk devleti kurulması için yorulmadan çalışıyoruz. Yaşanacak Türkiye vizyonunun ikinci durağında uluslararası rekabet gücü yüksek bir Türkiye yer alıyor. Bilgi toplumuna ulaşmış, yüksek katma değerli üretim yapan ve uluslararası pazarlarda hak ettiği ticari payı yakalayabilen bir Türkiye.
Bilgi toplumuna erişebilmek için bilimsel bilgi üreten kurumlarımızın güvence altına alınması gerekir. Sağlıklı ve özgün bilimsel bilgi üreten bir ekonomi için YÖK kaldırılarak üniversitelerimiz bilimsel, mali ve idari özerkliğe kavuşuyor. Rekabetçi bir ekonomi için ulusal insan sermayemizi nitelikli ve bilimsel eğitimle temin ediyoruz. Kayıt dışı ekonomiyi akılcı uygulamalarla ortadan kaldırarak kayıtlı üretim ve istihdamı teşvik ediyoruz. Yaşanacak Türkiye vizyonunun üçüncü durağı üretimi hakça paylaşmaktan geçiyor. Ekonomik gelişmeden toplumun tüm kesimlerinin pay almasını ancak ve ancak sosyal devlet sağlayabilir. on yedi milyon yoksul insanın yaşadığı, zenginin daha zengin, yoksulun daha yoksul olduğu bir Türkiye'de vicdansız bir büyüme modeli uygulanmış demektir. Konya'da donarak yaşamını kaybeden kırk günlük ayaz bebek, Soma'da ve Ermenek'te madenlerde göz göre göre ölüme yollanan madencilerimiz, zenginlere özel steril hayatlar tasarlayan gökdelenlerde katledilen işçilerimiz, Türkiye'de varlığın doğru bölüşülmediğinin açık ve seçik göstergeleridir. Milli servetimiz faizler ve imar rantlarıyla parsel parsel, kutu kutu en tepedekilerin elinde toplandı. Millete ise borç altında ezilmek kaldı. Yaşanacak bir Türkiye'de hakça bölüşüm olacak. Bu hedefle on bir milyon emekli yurttaşımız dini bayramlarda birer maaş ikramiye alıyor. Çalışan emekliler yüzde on beş sosyal güvenlik destek primi vermek zorunda kalmıyor. Ve hakça bir düzenin temel unsuru olan aile sigortası sayesinde hiçbir ailenin geliri yedi yüz yirmi Türk lirasının altına düşmüyor. on yedi milyon yoksul yurttaş yükselen refahtan hak ettiği payı alıyor. Taşeron işçiler çağdaş köylülük düzeninden kurtuluyor ve sendikal haklarına kavuşuyor. Kamuda taşeronluk sistemi kalkıyor. Yaşı ve geliri ne olursa olsun tüm yurttaşlar aylık iki yüz yetmiş yedi Türk lirası taksitle ev sahibi oluyorlar. Kredi kartı ve tüketici kredisi faiz borçlarının en az yüzde sekseni siliniyor. Ödemeler beş yıla yayılıyor. Yaşanacak bir Türkiye'de sosyal adaletin yapı taşlarını oluşturuyor ve insanca, hakça bir düzeni tesis ediyoruz. Tüm bunları sürdürebilmek için ise Yaşanacak Türkiye vizyonunun dördüncü durağına varıyoruz. Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığı sağlanıyor. Düzenleyici ve denetleyici kurumlar siyasetin gölgesinden kurtuluyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kesin hesap komisyonları kuruyor ve başkanının ana muhalefet partisinden olmasını sağlayacak düzenlemeyi yapıyoruz. Bu memleket sahipsiz değildir. Türkiye, ahbap çavuş ağlarına teslim olacak bir memleket hiç değildir. Merkezine insanı koyan, refahı artıran ve hakça paylaştıran, maddi ve insani kalkınmayı sürdürülebilir hale getiren bir vizyona ihtiyaç vardır. Yaşanacak bir Türkiye vizyonu işte bu ihtiyaca verilen mükemmel bir cevaptır. Cumhuriyeti kuran, çok partili yaşama geçişi sağlayan, sosyal devletin temellerini atan Cumhuriyet Halk Partisi yaşanacak bir Türkiye hayal ediyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de dört yılın alelade geçmesini değil, Türkiye'nin dört yıl ileri gitmesini planlıyor. Özgürlük, adalet, refah ve barış içinde ortak bir geleceği inşa etmek için evvela Türkiye'yi yaşanmaz bir ülke hale getirenlere cevap vermek gerekiyor. Türkiye'de kapsayıcı ve bütüncül bir kalkınmayı gerçekleştirmek bir tercih değil, zorunluluktur. Türkiye'de özgür insan ve güçlü yurttaş idealini hayata geçirmek bir tercih değil, zorunluluktur. Yaşanacak bir Türkiye için çıktığımız yol, milletimizi ve memleketimizi hak ettiği mertebeye yükseltecek yegane yoldur. Yaşanacak bir Türkiye için gelin, oy verin.